Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Ekmeleddin İhsanoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığına destek bildirisi imzalayan ve Bağımsız Türkiye Partisi'nin de aralarında bulunduğu partiler için figüran ifadesini kullanmıştı. Erdoğan'a cevapsa B T P Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'tan geldi. Partisince Gaziantep'te düzenlenen iftar programında konuşan B T P Genel Başkanı Baş, ben siyasete girdiğim günden itibaren bir ve beraber olmamız gerektiği üzerinde ısrarla duruyorum. Eğer ben figüran olsaydım Avrupa'nın ve Amerika'nın dediğini yapardım. Milletin önünde iftihar ederek ben Bush'un, Obama'nın eş başkanıyım diyen kim şeklinde konuştu. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş partisince Gaziantep'te düzenlenen iftar programına katıldı. Programa Anteplilerin ilgisi büyüktü. Vatandaşlar B T P liderine kaleme aldığı Ehl-i Beyt Külliyatı'na ait eserleri imzalattı. Profesör Doktor Haydar Baş iftardan sonra yaptığı konuşmadaysa sıcak gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Haydar Baş, Başbakan Erdoğan'ın Ekmeleddin İhsanoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığına destek bildirisi imzalayan ve aralarında B T P'nin de olduğu partiler için kullandığı figüran ifadesine cevap verdi.
Sayın Başbakanım olayı bilmiyor. Ben bu olayın aktörüyüm. Çünkü siyasete girdiğimiz günden bu ana kadar ülkenin bölünmemesine, parçalanmamasına azami derecede yer veren, ifade eden, bir ve beraber olmamız gerektiği üzerinde ısrarla duran bir genel başkan. Şimdi ortada bir uzlaşma, birlik olacak, ben figüran olacağım. Bu arkadaş kelimeleri şaşırmış. Figüranların bizi figüranlıkla itham etmeleri herhalde kendi figüran olmalarının yegane ispatıdır. Neden böyle konuşuyorum? Ben Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı değilim. Ya ben eğer figüran olsaydım Büyük Orta Doğu Projesi'nde Avrupa'nın, Amerika'nın dediğini yapardım. Bunu ben mi yapıyorum, Sayın Başbakan mı yapıyor? İftihar ederek milletin huzurunda ben Bush'un ve Obama'nın eş başkanıyım diyen kimdi? Sayın Başbakan'dı. Ya bir Türk oğlu Türk Obama'ya, Bush'a eş başkan olabilir mi? E figüran olsa olsa başkalarına eş başkan olan olanlar var.
Medeniyetler İttifakı projesinde Sayın Başbakanımız İspanya Başbakanı'nın eş başkanı, yani o birinci başkan, o da doldurma başkan. Buna figüran demeyelim. İsterseniz biz arabalarda, bütün otomobillerde stepme lastikler vardır. E, stepme lastik anladık değil mi? <laughs> Yani yedek lastikler var. Artı sevgili kardeşlerim, Sayın Başbakanım Avrupa'ya ilk gidişinde bu siyasi gelişmelerin başladığı noktanın ilk gidişinde ben dedi bu Avrupa'ya Katolik nikahıyla nikahlandım. Yani evinden çıktı. Bu stepme oldu, figüran oldu ama Haydarbaş, Haydarbaş olarak kaldı.
B T P lideri bu dikkat çekici ifadelerinin ardından milli ekonomi modeline işaret etti ve Başbakan Erdoğan'a gel benim modelimde eş başkan ol çağrısı yaptı.
Benim siyasi görüşüm, benim ekonomik görüşüm dünyaya mal oldu. Bugün iktisat sitelerini açın, şunu görürsünüz. Bir, komünizm, sosyalizm, iki, kapitalizm, üçüncüsü de haydarizmdir. Dünya bunu kabul etti. Şimdi ben Sayın Başbakanıma teklifte bulunuyorum. Lütfen gel benim bu sistemde eş başkan ol diye.
Başbakan Erdoğan'ın kafasında çizdiği Cumhurbaşkanlığı modelinin Türkiye'de kuvvetler ayrılığı ilkesini tamamen yok edeceğini ifade eden Baş şöyle konuştu.
Bunun adına demokratik krallık denir. Sayın Başbakanımın özendiği sıfat bu. Onun için Sayın Başbakanım bu konuda da ülkenin maalesef dağılmasına, parçalanmasına bilerek yahut da bilmeyerek adım atmış. Şimdi Cumhurbaşkanı olursa bunu hayata geçirecek. Biz de kalktık buna bir fren koyduk. Bu freni koyunca şaşırdı. Kim koydu? Sağa baktı, sola baktı, ne gördü? Önünde Haydar Hoca'yı gördü. Allah Allah dedi ya. Meğer Haydar Hoca hakiki aktörmüş, hakiki failmiş. E ne diyecek? Haydar Hoca bu işi becerdi diyecek hali yok. Figürandır diyor. Sayın Başbakanım bu senin ağzına yakışmıyor. Haydar Hoca figüran hayatında olmadı. Hiç kimseye de stepli olmadı. Yedek lastik olmadı. Her zaman, her yerde fail oldu, baş çekti, başa oynadı, milletiyle beraber oldu. Haydar Hoca bunu oldu.